Prematüre servisinde hemşirelik yaptı. Üçüz bebeklerine hamile kaldı ve o bebekler prematüre doğdu. İçlerinden biri için doktorlar yaşamaz dedi ama üçüz prematüreler hayata tutunmayı başardı. İşte İzmir'de görevli Ceren hemşirenin annelik yolcusu.
Gerçekten hiç aklıma gelmezdi benim de bir prematüre annesi olacağım.
Aklına gelmeyen başına geldi. Üçü birden hem de.
Üçüz oldukları için biraz tedirginlik oldu. Erken doğacaklarını biliyordum çünkü.
İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Prematüre Servisinde görevli hemşire Ceren Işık bir bebek beklerken 3 evlat sahibi oldu. Bebeklerden birinin kesesinde su bitmişti. Hayatı tehlikedeydi.
Gerçekten böyle bir vaka dünyada yok. Her şeyin normal olacağını düşünüyor insan. Ama 12. haftada suyum geldi. Defne ile ilgili hiç yaşayacaklarından ümitleri yoktu doktorların. Her an kaybedebileceğimizi söylemişlerdi.
Susuz kesede büyüyen Defne, kardeşleri Ece Su ve Tunç 27. haftada dünyaya geldi. Üçüzler annelerinin görev yerine prematüre servisine alındı.
İyiler mi diye onların gözünün içine bakıyoruz. Belki 30 gün, belki 60 gün, belki 100 gün süren bir süreç. O yüzden bizim için zor bir süreç.
Anne Ceren Işık üçüzlerini her gün ziyaret ediyor, öpüyor, kokluyor. 2 ay kuvözde kalan bebekler büyüdü, sağlığına kavuştu.
Çok şükür hiçbir problemimiz şu an yok.
Susuz kesede yaşayıp büyüyen Defne de solunum cihazından çıkarıldı. Şimdilik her şey yolunda. Işık ailesi üçüzlerini prematüre servisinden evlerine götürecekleri günü iple çekiyor.